Herkese merhabalar, Gross Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sims 4'te böyle hayatta kalma gibi bir şey yapacağız. Bu bölüm olarak devam ettireceğim ben bunu seri olarak. Öncelikle böyle yaşayabileceğimiz küçük bir ev yapmaya çalıştım. Başlangıç evi olarak. Tabii ki ileride çalışacağız, paramız falan olduğu zaman evi büyüteceğiz. Evi doğaçlama yaptığım için bir 10 dakikamı falan aldı evi yapmak ama videoyu hızlandırdım. 3 dakikaya düşürdüm bunu. Başka evde böyle kahverengi beyaz renkleri yoğunluk dışında ama evin içinde böyle gri renkleri çoğunlukla yer alıyor. Bu serinin amacı aslında yok. <laughs> Yani bir amacı yok. Sırf eğlenmek için, yani böyle hayatta kalma gibi bir şey yapacağız işte. Kendi başımızın çaresine bakacağız yani. Karakteri teenager yaptım, yani genç. Hem okulu var hem de çalışacak. Onun için zor olacak ama okula göndermeyi pek düşünmüyorum. Yani okuldan alma gibi bir şey var mı lisede bilmiyorum. Sims'te daha önce hiç bakmadım. Ona bir bakarım. Ona göre diğer bölümde şey yaparız, onu hallederiz de. Şimdi bu video sadece evi yapıyoruz. Başlangıç evi. Böyle çitler koydum buraya. Yine kahverenklerinde. Evet, burası banyonun kapısı olacaktı aslında ama çok yerini değiştirdim. Olmadı çünkü. Mesela buraya yatak koyacaktım ama olmadı. O yüzden ben de aldım kapıyı öbür tarafa koydum. Evet, bu şekilde oldu. Hani yatağımıza bakar mısınız? Normal yatak bile değil yani. <laughs> Kamp yatağı. Tabii ileride çalışacağız. Bunun şeyi çıkacak. Parası çıkacak bunun. Bu arada hileyle parayı sıfıra düşüreceğim. Buraya bir L koltuk yaptım. Küçük. Bu arada televizyonumuz yok çünkü televizyon koymaya yer yok. Ben de sadece koltuk yaptım. Bir de karşısında mutfak var. Mutfak manzaralı salon. Evet, bir şey mutfağı yaparken de çok uğraştırdım. Bir de mutfağı ekstra hızlandırdım. <laughs> Çünkü uzun sürdü bayağı. Karar veremedim neyi nereye koyacağımı. Evet, ev aslında bu şekilde. Dışı böyle. İçi de böyle yani. Burası salonumuz. Yani oturma odası. Şu şekilde. Bir L koltuk. Daha sonra burası yatak odamız diyeceğim. Pek bir odaya benzer hali yok. Burası mutfak. Bu arada mutfağı beğenmedim. Burada değiştirdim mutfağı.
Hatta burası boş gözüküyor diye dolabın içine tezgah koydum. Burası da banyomuz. Evet, evimiz bu şekildeydi. Bir sonraki seride, yani bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.